Bismillahirrahmanirrahim. Evlilikle ilgili evlilik öncesinde pek çok kimsenin fiziksel ve maddi hazırlıklarının tam ve noksansız olarak tanzim edilmiş olmasına öylesine büyük özen ve dikkat gösterilir ki kızlarda çeyiz böyledir mesela. Her şeyi tamdır. Kızların çeyizlerinin her şeyi eksiksiz olur. Hatta bir de çeyizini sergilerler, herkese gösterirler. Evlilik saadetinin tamamlayıcısı olacağı vehmine kapılınır. Kızlarda böyle de erkeklerde nasıl? Erkekler de askerliğini yapmış olacak evlenmeden önce. Geliri olacak. Çünkü kız istemeye gittiği zaman adama sorarlar. Mesleğin ne? Kızı neyle geçindireceksin? Erkekler de hemen bu ikisini halleder. Askerlik işini ve gelir, meslek, para kazanmak. Çünkü böyledir. Kızın çeyizi tamamsa, erkeğin de askerliği yapılmış ve parasını kazanıyorsa evlenmeye hazırdır. Evlilik saadetinin tamamlayıcısı olduğuna inanılır. Bir evliliğe hazır olup olmadıklarına kimse bakmaz. Manevi olarak peki hazır mı bu insanlar? Evlerini bir Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Hazreti Hatice ile yaptığı ev gibi yapabilirler mi? Yahut da Hazreti Ali'nin ve Hazreti Fatıma'nın evi gibi olur mu? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Hazreti Hatice ile olan evliliğinden Hazreti Fatıma gibi neslinin devam edeceği o güzeller güzeli annemiz olmuş. Diğer çocuklar erken vefat etmiş. Onlardan soyu devam etmemiş. Hazreti Fatıma'dan etmiş. Huyu suyu güzel bir nesil. Hazreti Fatıma'dan da o güzellik devam etmiş. İki tane erkek çocuk. Hepinizin bildiği gibi Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Hasan ve Hüseyin güzel demek zaten. Kelime anlamları da demek. Böyle iki güzel çocuk olmuş. Ve Peygamberimizin soyu bu ikisinden devam etmiş. Günümüze kadar gelmiş ve inşallah kıyamete kadar da gidecek. Peygamber soyundan insanlar. Maddi tedariğin yanında manevi tedarik çok önemli. Çünkü o manevi tedariklerle nesil güzel olur. İnsanın evlilik öncesinde maddi ve fiziki hazırlığı ve tedarikinden daha önemlisi insanın ruhi olarak böyle bir girişimde bulunmaya ve bu girişimi de sonuna kadar, ölünceye kadar sürdürme isteğine. Bir olumsuzluk olduğu zaman direnç gösterebilecek mi, gösteremeyecek mi? Bu krizi atlatabilecek mi? Bu krizin üstesinden gelebilecek mi? Kendini buna hazır hissetmesi lazım. Pek çok kimse hayatı tek başına yaşar. Onun için yaşam bir kişiliktir. Ama evlenince iki kişilik oluyor. Çocuk sayısına göre bu artıyor. Bir çocuğunuz olursa 3 kişilik oluyor. İki çocuğunuz olursa 4 kişilik oluyor. Onun için aileye katılan her yeni insan için kriz sayısı arttığı gibi bunun üstesinden gelme gücünü de arttırmanız lazım. Takviye yapmanız lazım. Bunları yapmadığınız zaman Evlenmeden önceki tek kişilik hayatınızı çok ararsınız. Suçu hep başkasına atarsınız. Bilerek evleneceksin. Evlendiği zaman kriz sayısı artar. O zaman bunun üstesinden gelecek bilgi ve donanım hem maddi hem manevi sende olması lazım. Hazırlıklı olman lazım. Bu tek kişilik hayatta olanlar ve böyle alışanlar, böyle beklentiye girenler öylesine dar ve küçük bir dünyaları vardır ki oraya ikinci bir kişiyi tıkıştırsanız bile sığdıramazsın ki sığmıyorlar. Bunu bir noktada başarmış bile olsanız devam etmesi mümkün olmuyor. Geçici oluyor. Bu tipler evlenirler, evlensinler elbette. Buna bir diyeceğimiz yok. Ama onunla evlenen kimse kişinin bu özelliğini bilip ona göre kararı tanzim etmelidir. Yaşamı tek kişilik perdeleyenlerin iç dünyaları geniş olabilir. Buna da hiç kimsenin sözü hakkı yoktur ama bilinmelidir ki yaşam hiçbir zaman tek kişilik bir perde oyunu değildir. Çok güzel yani. Tek kişilik bir perde oyunuyla başladın diye evlilikte de öyle gitmiyor. Karşındaki insanın da bir dünyası var. Onun da istekleri var. Onun da arzuları var. Öyleyse evlenen iki taraf da bunu kabul edecek. Konsensüs sağlayacak. Cenab-ı Hak hepimize akıl fikir versin, irade versin, anlayış versin. Amin.